Arkadaşlar merhaba. 3D Tasarım Çizim kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bugün ne çiziyoruz arkadaşlar? Bugün dümen çiziyoruz sizlerle birlikte. Teknik çizimimiz burada. Değişik ve eğlenceli bir çizim olacak. İsterseniz hemen çizime başlayalım. Öncelikli olarak çapı 24, 32, 80 ve 104 olan çemberleri çiziyorum. Şuradan diameter seçiyorum. Çapım kaçtı? 24. Tekrar enter'a bastım. 32 de değil mi? Şunu bir kontrol edeyim. Sanki büyük geldi bana. Evet. Tahmin ettiğim gibi şuraya tıklıyorum. 32, 80 ve 104. 80 ve son olarak 104. Daha sonra şuradaki A kesitinde sağ tarafta bize vermiş. Çapı 24 olan çemberin bitim noktasında şöyle dikdörtgen bir profil var. Çevrelemiş etrafına. Onun ölçüleri de 8'e 1,5'muş ve tam kuadrantından şu çizginin arası 1,5'muş. Yani şu çizgi değil arkadaşlar. O hataya düşmeyin. Hemen onu oluşturalım. O 24'ün tam şurasını arkadaşlar. Hemen geliyorum şimdi. Şöyle bir tane bir çizgi oluşturayım şuraya. Yani tamamdır. Şimdi şöyle kaçtı? 8, aşağı doğru 1.5, 8 ve son olarak burasıydı. Şimdi bunu move komutu ile, bir saniye, burası birleşmemiş. Şöyle birleştiriyorum. Daha sonra bunu move komutu ile yakaladıktan sonra tam middle point'inden şuraya bir yapıştıralım arkadaşlar. Sonra şu çizgileri şöyle uzatıyorum. Çünkü oralar farkındaysanız şunu da silelim. Trim sağ klik dedikten sonra buralar neydi arkadaşlar? Şöyle biraz yaklaşıyorum. Bakın şurası 1,5 içeriye doğru girmiş. Sonra ne vermiş bize? Bunun hazır burayı çizmişken çoğaltabiliriz de bunu ama biz tamamını çizip ondan sonra çoğaltma yapalım. Daha sonra bize şunu vermiş. Burada radiusu 20 ve 15 olan iki tane çember varmış ve Radyusu 15 olan çemberin dikdörtgeni kestiği mesafeler arası uzaklık 4.5 imiş. Ve radyusu 20 olan çemberin de uzaklığı yatay dikeydeki çizgime şuraya 3 olarak vermiş ya arkadaşlar. O zaman 1.5 kalır. 20 de burada 21.5'miş. Şimdi neyi oluşturacağım ben? Öncelikle şurayı oluşturacağım. <clears throat> Şöyle yapalım. İlk baş şuradaki çemberi oluşturalım. Daha sonra radyus 15'i oluşturalım. Buradaki çemberi nasıl oluştururuz? Bitim noktası şurasıymış. Bakalım şeklimize. Şimdi bunun çapı 80'di. O zaman yarıçapı ne olur şu çemberin? 40 olur değil mi? Şuranın çapı kaçtı? Büyük çemberin 16 idi. Pardon 32 idi. O zaman yarıçapı ne olur? 16. Yani şuradan şurası 16. Şuradan şurası ise 40 ise ben bu noktadan buraya 24 gidersem şu noktaya gelmiş olurum aslında. Tam şu noktadan arkadaşlar bu noktaya 24 gideceğim ve sağa doğru da 21.5 gideceğim ve R20 olan çemberi oluşturacağım. Şimdi geliyorum, radius'e tıkladım. TK Enter dedikten sonra bu çizgimden aşağı ne kadar gidecektim? 24. Sağda 21.5 gidiyorum. Tekrar Enter'a bastım. Radiusu kaçtı? 20 olan çemberimi girdim. İsterseniz hemen kontrol edelim. Burayla. Bakın 21.5. Bunu oluşturduk. Güzel. Şunları da 4.5 olarak vermişti ya bize şurayı. Hemen onu da şu şekilde oluşturuyorum. Offset 4.5'un yarısını alacağım. 2.25 oluyor. Şöyle offsetliyorum. Daha şuna gerek yok da. Aynen buna gerek yok. Onu mirrorlayınca zaten oluşturmuş olacağız. Geriye ne kaldı arkadaşlar? Tek bir şeyimiz kaldı herhalde. Radius 15 olan çemberi oluşturmak. Onu da arc'la isterseniz oluşturalım. Şöyle start end radius'e tıkladım. Şuradan başlasın. Şurada bitsin. Tam tersini yapacağız. Şurada. Böyle geldim. Şurada başlasın. Şurada bitsin. Radius'un kaç olacaktı? 15. Şimdi şuradaki teğetliği verelim.
Teğetliği verelim ve şeklimizi tamamlayalım. Teğetliği vermek için öncelikle şu noktamı sabitleyeceğim. Şundan kilidi seçtim. Şu noktayı sabitledim. Başka neyi sabitleyeyim? Şunu da sabitleyelim. Bu da hareket etmesin. Şöyle geldim. Bunu da sabitledim. Şimdi bir tanjant ilişkisi verelim bakalım olacak mı? Bu sabit, buna tanjant. Sanki oldu gibi duruyor. Ama sanırım bir radyüsü küçülttü. Yok, radyüs 15'miş. Güzel. Burası kaçmış? 40. Tamam, sıkıntı yok. İlişkiyi doğru bir şekilde verdik. Problem olmadı. Ben şey zannettim aslında, bu radyüs 15'i 13 yapar diye zannetmiştim. Benim düşündüğüm gibi olmadı. Uğraşmamış olduk. Hemen şu gereksiz yerleri bir trimleyelim arkadaşlar. Şöyle geldim. Ben bir şeyi gözden kaçırmış olabilirim bu arada. Evet, kaçırdığım şeyi fark ettim şimdi. Radyüs 20 olan çemberin bu dikdörtgeni kestiği noktalar arası uzaklıkta 3'müş. Yani 1.5 gidersem ben şöyle yapacağım. Offset 1.5 dedim. 1.5 diyorum ve çizgimi sağ 1.5 olarak offsetledim. Şimdi şöyle şunu uzatalım biraz. F8'e basıyorum. Şöyle. Şimdi trimleri yapacağım. Sağ klik yaptım. Orayı niye uzattım? Belki çok yaklaştırmam gerekebilirdi. Uğraşmak istemedim. Şöyle şunu da trimleyelim. Şöyle güzel bir geçiş oldu şu an herhalde. Aynen, çok süper oldu. Şimdi şunları siliyorum. Ne kaldı geriye? Hatta şu ilişkiyi de kaldırabilirim. Ne yapalım? Delete diyelim. Gerek kalmadı ona. Bu iki noktamı seçtikten sonra mirror diyorum. Şu noktaya göre F8'e basalım. Mirror işlemini yapsın. Ve no diyelim. Şimdi burayı oluşturduk. Şöyle oluşturmuş olduk. Şuradaki dikdörtgen şekli oluştururum. O da aynı 8'e 1.5 olacak şu kuadrantından. Şöyle yapacağız yani onu da. Hemen şurada oluşturalım. 8 1.5 8. Son olarak burayı da birleştirdim. Move komutu ile. Şöyle ortasından ya. Bakayım nereden yakalamam gerekiyor. Şuradan yakalayacağım. Tam ortasını yakaladım. 8'e bastım. Tam şuraya sabitledim. Şeklime bakıyorum. Gereksiz yerlerimi gördüm. Buralar gereksiz bu sefer de tam tersi yukarıdakiyle. Ve Bakın burada ne kalmış. Şimdi bir silelim. Seni de silelim. Trim, enter, sağ klik dedim. Şuradakileri hatta ve hatta bakayım. Tamam, bu kadar. Burayı da oluşturduk. Alt kısma geçelim. Alt kısımda da gene aynı şekilde bu sefer genişliği 1 olan bir dikdörtgen plaka varmış. Uzunluğu gene 8. Ve daha sonra ilk baş bir şunu oluşturalım. 8'e 1'i. 8 dedim. Pardon. Şunu siliyorum. Tekrar line'e tıkladım. F8'e bastım. 8 1 8 ve son olarak da birleştirdim. Sonra move komutu ile taşıma işlemi yapacağım. Bakayım bir şeklimin neresinde. Şuradaymış arkadaşlar. Şuraya hemen taşıma işlemini yaptık. Daha sonra şuraları bir uzatalım. Ctrl Z dedim. Uzattım. Şöyle sildim. Gereksiz yerlerimi trimledim. Şu çizgiden aşağı 12 birimde radyüsü 3 olan bir çemberim var. Hemen geldim. TK Enter diyorum. Noktamı seçtim. Aşağı 12 Enter Enter dedim. Radyüsü girdim 3 olarak. Enter'a bastım. Şeklim oluştu. Unuttuğumuz bir şey var mı diye bakıyorum. Şurada yarıçapı ne derler buna? Yarıçapı olan bir yay herhalde bu. Ve şurada 3 yok. Herhalde şunlar çizgi. Benim anladığım kadarıyla. Çizgi mi? Yok. Çok şöyle yapalım. Şöyle bir geldim. Şu çizgimi şimdilik siliyorum. Böyle bir çizgi oluşturdum. Offset'e çalıştırdım. 1.75 diyorum. Şu şekilde. Daha sonra delete dedim. Şimdi circle komutuna geldim. Tanjant tanjant. Buna tanjant olsun. Buna tanjant olsun. Yarıçapım 30 olsun. Şöyle bir çember oluştu. Daha sonra trimliyorum. Şöyle.
Şöyle sildim. Delete'e bastım. Daha şu da gereksiz. Sağ klikledim. Şunu da sildim. Şimdi bunu offset diyeceğim. Pardon, mirror copy aynalayacağım. Mirror'a tıkladım. Tam şu ortadaki çizgime göre 8'e bastım. Tamam dedim. Sağ klik diyorum. Şuraya da bir trimleyelim. Şu an çizmediğimiz bir yer kaldım diye bakıyorum. Yani kalmadı. Şu an dümen kısmı oluşturduk. Sadece bunu kopyalayacağız. Pardon, çoğaltacağız. Ne kadarmış sayısı? 2, 4, 6, 8, 10, 12 taneymiş. Hemen yapalım. Yaklaştım. Şeklimi seçiyorum. Polar Array'e tıkladım arkadaşlar. Neye göre referans? Buraya göre kaç tane olacak? 12. Close Array dedim. ESC'ye bastım. Gördüğünüz gibi dümeni çizmiş bulunmaktayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.